Dostlar, Köln S T K'lar açısından çok önemli bir yer. Şimdi gideceğimiz kuruluş ise Türkleri bir araya getiren, bu konuda örgütleyen, birlikte hareket etmek için çeşitli uluslararası organizasyonlar düzenleyen neredeyse otuz yıllık geçmişe sahip Avrupa'nın Türklere ait en büyük ve en köklü insani yardım kuruluşlarından biri. İnsan nerede yaşarsa yaşasın manadan eksik kalırsa bana göre sanki yarımda kalıyor. Ne de olsa dünya geçici ve mühim olan manada kalıcı olmak. İşti güçlü derken son durağım manada yarışanlar olsun istedim ben de. H R I farklı alanlarda ve farklı ülkelerde büyük projeler yürüten bir sivil toplum kuruluşu. Ancak burada hayırda yarışanlar içinse başka hayatlar için incelikler bezeleyen de diyebiliriz.
Adım Hasan Aktaş. Burası H R I Uluslararası İnsani Yardım Derneği. Burada yöneticilik yapıyorum şu anda. Genel koordinatörlük yapıyorum aynı zamanda. Dünyanın her bir yerinde ve her zaman mağdur insanlar mevcut. Dolayısıyla bunların öyle ya da böyle desteklenmesi gerekiyor. E, hayra vesile olan onu yapan gibidir demiş Peygamber Efendimiz. Dolayısıyla biz de hayra vesile olmak için buradayız. Bir köprü olmak amacıyla bu hizmeti yürütüyoruz. Öncelikle çalışma yaptığımız bölgelerde partner kurumlar var. Partner kurumlarla anlaşma yapıyoruz. O partner kurumlar da aynı bizim gibi insani yardım alanında çalışmalarını yürüten partnerler oluyorlar. Şeffaf bir şekilde karşılıklı olarak nasıl çalışabiliriz diye konuşuyoruz, oturuyoruz, anlaşmalar yapıyoruz. İhtiyaç sahiplerine bu şekilde ulaşıyoruz. E, projelendiriyoruz. Projelendirdikten sonra da işte bağışçılarımızdan topladığımız emanetleri oraya yolluyoruz. Hatta sahaya kendimiz gidiyoruz. Kendimiz de orada bizzatihi bulunuyoruz. Projeyi gerçekleştirip tekrar geri dönüyoruz. Biz şu an itibariyle beş başlık altında çalışıyoruz. Ramazan'da e, kumanya Kampanyalarımız oluyor. Kurban Bayramı'nda kurbanlarını, emanetlerini topluyoruz, kurban bağışçılarımızın. Onun haricinde katarakt ameliyatları yaptırıyoruz. Özellikle Afrika bölgesinde ağırlıklı olarak. Su kuyusu açıyoruz. Afrika'da bu da büyük ihtiyaç sahibi bir şey. Onun haricinde de yetim çalışmalarımız var. Değişik ülkelerde, dünyanın herhangi değişik ülkelerinde ihtiyaç sahibi yetimlere sponsorluk yapıyoruz. Bağışçılarımız mesela otuz beş euro karşılığında bir yetime destek olabiliyorlar. İşte onların barınma, gıda, sağlık, eğitim gibi alanlarına yardımcı olmuş oluyorlar. Portal dediğimiz bilgisayar sistemiyle çalışıyoruz. Öyle kara kalem değil, her şey sisteme kaydedilmiş vaziyette. Mesela bağışçımız beş yıl sonra geldiğinde ve dediğinde ben şu ana kadar size ne gibi bağışlarda bulunduğum bilgisini istediğinde hemen önüne çıkarıp verebiliyoruz. Zaten Almanya Devleti'nde yaşıyoruz. Almanya Devleti'nde de e, her şeyi şeffaf bir şekilde yapma zorunluluğumuz var.
Evet, Avrupa Notları Köln devam ediyor. Şimdi bir şehri tanıtırken tabii özelliklerini ön plana çıkarırız. Köln dediğimizde Köln bir medya şehri. Fakat Köln'ün tanınmayan başka bir tarafı da büyük çatı kuruluşlarının merkezi, S T K'ların merkezi ve hemen hemen bütün büyük Almanya'daki, Avrupa'daki yardım kuruluşlarında aynı zamanda merkezi konumunda ve böyle bir yardım kuruluşunda şu anda bulunmaktayız ve karşımda Adem Bakıcı Bey, Adem abi diyorum. Abi otuz yılı aşkın bir zamandır sen bu iştesin, bu çalışmaları sürdürüyorsun. Fahri olarak başta, şimdi de bu mekanda. Bize H R I, H R I'nin kimlere yönelik, nerede ve nasıl bir hizmet verdiğini kısa olarak anlatabilir misin?
Evet, yani teşekkür ediyorum tekrar. Hoş geldiniz. Ee, H R I isimden de belli olduğu üzere Humanitarian Relief International demektir. Ee, bu kurum Afrika'nın çeşitli ülkelerinde, Türkiye'de dahil hizmet vermektedir. Oralara yönelik insanlara, fakirlere, yoksullara, kimsesizlere, yetimlere hizmet veriyoruz.
Peki afişleri de gördüm. Katarak çalışması var. Birazdan ben ona değineceğim ama öncelikle şunu sorayım. Afrika dedin. Şimdi abi Afrika'nın şöyle bir özelliği var. Şu anda e, bütün kıtadan Fransızlar bir şekilde kovuluyor. Siyasi açıdan olsun ama aynı zamanda bu S T K'lar olarak da Afrika'da Fransızlara e, bakış gerçekten çok farklı. Mesela bir Türk olarak oraya gittiğinde bunu hissediyor musun? Ve ikinci sorum, Türk algısı orada nasıl, size nasıl bir yaklaşım sergiliyor oradaki insanlar?
Afrika kıtası Türkleri çok seviyor. Yani şöyle e, bizi canı gönülden kucaklıyorlar vardığımız zaman. Bütün imkanları sunuyorlar. Sofralarını açıyorlar. Evlerini açıyorlar.
Nasıl hissediyorsunuz? Buna dair bir anekdot, bir örnek falan var mı acaba?
Şöyle bir şey söyleyeyim. Ben e, Afrika'ya, Sudan'a gittim bir dönem. E, orada kurban kampanyasındaydı. Kurban dağıtıyorduk. Yerlinin birisi bizim beyaz tenli olduğumuzu görünce e, tepki gösterdi. İstemedi önce. Dedi ki ben istemiyorum. Siz burada misyonerlik yapıyorsunuz. Bize sıkıntı oluyor bu diye. Biz dedik ki ya biz öyle bir şey için gelmedik. Biz Türkiye'den geliyoruz, İstanbul'dan geliyoruz deyince adam çok memnun oldu. Hatta kucaklaştık, sarıldı bize. Ee, özlemle bizi kucakladı yani. Çok çok memnun oldu.
İlginç değil mi? İnsanlar orada da misyonerlik faaliyetlerine karşı çok tepkili yani.
Kesinlikle.
O yardım karşılıksız değil düşüncesi orada da oluş. Ee, başta söylediğim noktaya geri döneceğim. Katarak çalışması. Katarak hizmeti de, yani biz şöyle söyleyeyim, katarak hastalığını ileri yaşta e, insanı gerçekten bir şekilde e, muzdarip eden bir hastalık olarak biliyoruz ama katarak çalışmalarında e, genç çocukların da resimlerini falan gördüm sizde. Yani gençler arasında yaygın olan bir hastalık mı bu?
Ya Afrika'da yediden yetmişe herkes de var. Yaşlılarda daha çok ama küçüklerde de var. Yani şeye göre, araştırmalara göre altmış milyona yakın katarak var Afrika kıtasında.
altmış milyona yakın.
Bizim katarak yaptırdığımız yerlerde insanları elinden tutup getirdiler. Hiç yani hayattan tamamıyla kopmuştu. Ee, gözleri görmeyince dolayısıyla dışarıya çıkma imkanı da kalmamıştı. Evet. Tamamıyla eve bağlıydı. Onları ellerinden tutup getirdiler ve çok basit bir ameliyatla gözlerini açabiliyorsunuz.
Nasıl yaptınız? Doktor mu götürdünüz oraya? Çalışmalarınız neyi kapsıyordu?
Şöyle, oradaki hastanelerle anlaşıyoruz biz. Evet. Hastanelerde e, direkt on, e, doktorlarla görüşüyoruz ve diyoruz böyle böyle biz burada şu kadar bağış topladık, burada şu kadar insana e, katarak ameliyatı yapabilir miyiz diye sorduğumuzda onlar da seve seve, çünkü kendi insanlar olduğu için seve seve bize yardımcı oluyorlar. Ve bu şekilde e, çok kişinin gözlerini açtık. Katarak şöyle bir problem Afrika'da. Bu gözünün görmemesinin nedenlerinden birisi veya bozulmasının nedenlerinden birisi çok ışık şeyleri. Afrika'da biliyorsunuz ışık şeyleri, güneşin ışınları bir farklı yansıyor.
Güneş ışığı çok farklı.
Ondan dolayı da çok çabuk, daha çabuk. Bir de vitaminsizlik tabii orada.
Bir de şunu, şu da dikkatimi çekti. Yani genelde yardım kuruluşları işte gerçekten ihtiyaç sahibi olan insanlara yöneliyorlar Afrika'da, Asya'da. Fakat sizin buradaki topluma yönelik bir çalışmanız da var.
Evet.
Yani ondan bahsedebilir misiniz?
Biz yardım kuruluşunu kurarken arkadaşlarla şöyle bir şey de konuştuk. Dedik ki biz yardımı sadece buradan alıp yurt dışına götürmekten ziyade buradaki insanlara da neler yapabilirizle ilgili konuştuk ve bu konuda da çalışmalarımızı genişletiyoruz. Mesela burada eğitim, çocuklarımız eğitim görürken ne olacağıyla ilgili, yani ileride işte meslek hayatına atılacak ama ne yapacağını onuncu sınıfta, on birinci sınıfta evet bilmiyor hala.
Rehberlik yani bir şekilde. Çok iyi.
Mesela onları buraya çağırıyoruz. Burada e, bilir bir kişi, profesyonel onlara yön veriyor. Diyor ki çocukların kabiliyetine göre e, sen şunu yapabilirsin, şöyle yapabilirsin diye. Hakikaten e, okullarda bu gibi problemlerin olduğunu hala görüyoruz yani.
Yani bir şekilde hem bölgesel hem de küresel alanda hizmet veriyor H R I. Çok teşekkür ederim Adem abi.
Eyvallah.